Aydan yok mu?
Yok, gitti.
Saat de daha erken aslında ama.
Öyle gerekti.
Peki. O zaman ben başka bir masaya geçeyim, sana afiyet olsun.
Niye geldin buraya Şebnem?
<laughs> Yani burası halka açık bir yer sonuçta.
Şebnem! Niye geldin buraya dedim.
Allah Allah! Acıktım, yemek yiyeceğim. Sonra manzarayı seyredeceğim, fotoğraf çekeceğim, yükleyeceğim internete falan. Sana ne ya?
Dün de geçerken uğramıştın zaten.
Evet.
Muhtemelen bugün de öyle yaptın. Büyük ihtimalle yarın da öyle yapacaksın ama sen yapmadan ben söyleyeyim. Yarın akşam marinada olacağım. Çünkü saçma sapan oyunlar düzenleyip benim nerede olduğumu öğrenmeye çalışacaksın.
Selim, saçmaladığının farkındasın değil mi?
Şebnem. Tamam. Tamam. Aramızda bir şey yok. Benden hoşlanmıyorsun. Beni sevmiyorsun. Tamam, anladım.
Bravo ya. Gerçekten tebrik ederim. Ya sonunda kalın kafana girebildi demek. Seni sevmiyorum, evet. Ben en iyisi bir tatsızlık çıkmadan gideyim.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Çünkü ben gidiyorum Şebnem.
Selim! Selim! Selim dursana! Ya dur diyorum Selim! Ya Selim dursana!
Bırak Şebnem!
Bırakmıyorum. Benim de iki çift lafım var, dinleyeceksin.
Senin için gerçekten üzülüyorum biliyor musun?
Bana niye üzülüyorsun sen ya? Sen asıl kendine üzül.
Ben mi kendime üzüleyim? Ben niye kendime üzülecekmişim Şebnem? Ben utanacak, sıkılacak ne yaptım? Ben sadece bana gerçekten aşık olduğuna inandığım için o yaptığım bütün saçmalıklara katlandım. Ama sen ne yaptın?
Ah çok güzel. Bunları ay kafayla düşündün yani. Bravo.
Şebnem yeter. Yeter artık!
Gel buraya ya, nereye gidiyorsun?
Şebnem. Bırak artık peşimi. Anladın mı? Düş yakamdan. Rahat bırak beni!
Selim! Ya sen kendini ne zannediyorsun ya? Sen bana bunları hangi cüretle söylüyorsun? Ya sen kimsin ya? Kimsin?
Yazık. Gerçekten çok yazık. Hayatın boyunca yalnız kalacaksın biliyorsun değil mi? Seni gerçekten seven insanları böyle iterek, kendinden uzaklaştırarak hayatına devam edeceksin. Zaten sen sevgiden, aşktan ne anlarsın ki? Sen kendinden başka kimseyi düşünmeyen, sevmeyen bencilin tekisin. Bugüne kadar kime değer verdin Şebnem? Şu haline bak. Şu haline bak! Acınacak haldesin!
Bulmuşuz birbirimizi, sevmişiz birbirimizi.
Aptal, aptal, gerizekalı pislik. Aptal, aptal, gerizekalı pislik.
Şebnem!
Yaşayalım bugünü ne güzel. Bir hayat yeter bize, çok bile ikimize. Bir hayat yeter bize.